Merhaba arkadaşlar, burada çok güzel bir hazineyle bulduk. Eskiden böyle ütüler vardı. Bakın şimdi böyle ateş koyuyorsunuz.
Nasıl yapıyorlarmış ütüleri bir anlatır mısın?
Evet, bakın. Bakın şimdi buraya bir ateş koyuluyor. Sonra böyle kapatıyor. Demleniyor çay gibi.
He, sonra onunla ütü yapıyorsun.
Sonra açıyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz. Şöyle. Bu da yeni ütüler.
O da eski.
Bu da mı?
Hı.
Nasıl eskiye bu da?
O da eski, evet. Şunlar ne acaba Hatem? Şunlar.
Onlar güzel bir değerli şeyler.
Lambaya benziyor.
Baba. Bir şey buldum baba ben burada. Bu ne acaba? Hani bu da merdane.
<laughs> Bak bunlar da lambalarmış.
Şu.
Eskiden bunlara gaz konuyormuş. Ay, ışık yapıyormuş bunlar. Gaz lambaları gördün mü? Bunlar da sandıklar. Bu sandıklarda ne kadar define vardır Hatem?
Böyle.
He?
Bakın bu da eski telefon. Böyle nasıl konusunu atıyoruz. Çok eskilerden ama yani.
Evet.
Bu da yemek yapmak için aletmiş.
Evet, o da gazlı bir şey.
Yemek bu da. Böyle açıyorsunuz, şöyle şeyler yapıyorsunuz. Anne bu ne? Çıktı bu.
Şimdi biz bu sandıkların hepsini açalım bakalım neler var içinde Hatem.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz.